Açıklamalarını sizlerle paylaşacağız. Stüdyo konuğumuz Sigorta Bilgi Merkezi Müdürü Sayın Mehmet Üst. Sayın Üst, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Gündemimiz çok yoğun.
Evet.
E, piyasalarda da açıkçası biraz e, soğuk hava var. İstanbul'da yaşadığımız bir soğuk havaya benzer bir hava. E, peki acaba e, gündem e, bölümümüzü e, siz izleyicilerimize paylaşmışken soralım. Acaba e, sigorta sektöründe nasıl bir havayla yeni yıla başladık?
Evet, sigorta sektöründe de bildiğiniz gibi iki bin dokuz yılında otomotiv sektörünün çok az satışlarla bitirmesi nedeniyle e, sigorta sektöründe yüzde elli civarında otosigortalarıyla e, gitmiş olması sebebiyle sigorta sektörü de tabii ki iki bin dokuzu iyi geçirmedi. Aynı zamanda e, mevcut olan otosigortalar da yüzde elli civarında olduğu için burada kazalarla birlikte kasko ve trafik sigortalarında sigorta sektörü zarar etmiş durumda. Trafikte üç yüz milyon civarı. Kaskoda da gerçekten iki bin dokuz yılı çok kötü geçti. iki bin ondan biraz şirketlerin fiyatlarındaki ayarlamalarla iki bin ondan ümitliler. İnşallah otomotiv sektörü de satışlar iyi giderse e, sigorta sektörü de iyi bir başlangıç yapacak diye bekliyoruz.
Böyle bir beklentiniz var mı? E, çünkü indirim, e, K D V indirimi süreci, e, Ö T V indirimi süreci e, olumlu etkilemişti.
Evet.
E, bundan sonra acaba nasıl bir manzara oluştu? Size gelen rakamlar tabii bu hareketliliği biraz daha net gösteriyor bize.
Tabii Ö T V'deki indirimde gerçekten hem otomotiv sektörü ciddi satışlar, hatta e, ellerindeki stokları bitirdiler. Bu arada tabii sigorta sektörü de çok ciddi bir şekilde e, canlandı. Fakat bu arada tabii e, herkes iki bin dokuz kötü gittiği için biraz da fiyatlarda aşırı rekabet yaşandı. Dolayısıyla sigorta sektörü de aslında fiyatta rekabet etmek, müşteri kapmak adına e, tüketici lehine aslında ciddi bir şekilde fiyatlarda indirim yaptı. Ama iki bin onun herkes iyi beklentiler içinde. Tabii kimse çok net bilemiyor ama iki bin ondan herkes ümitle söz ediyor.
iki bin dokuzdan daha pozitif gibi bir algı zannediyorum var.
Zannediyorum ki iki bin ondan daha pozitif, evet, bir algı var. Ee, tabii e, bu konuda özellikle sadece oto değil, e, sağlık sigortalarında da e, ciddi bir gerileme yaşandı e, iki bin dokuzda.
Hı hı.
E, çünkü birçok kişinin kısmakta olduğu birinci kalemlerin içerisinden sigortalar. Özellikle grup sigortaları, sigorta şirketlerinin yapmış olduğu grup sigortaların şirketlerin e, sigortalarını iptal etmesi nedeniyle sağlıkta da ciddi bir düşüş oldu.
Hı hı.
Hayat sigortalarını ciddi bir şekilde etkiledi. E, zannediyorum
Bu dondurma gibi mi? Orada biriken kaynağı geri alma şeklinde mi daha çok kendisini gösterdi?
e, Krizin etkisi tabii e, vatandaşlar poliçelerini yenilememekte de.
Krizin etkisi.
Örneğin biz bunu trafik sigortalarında da çok net görüyoruz.
Hı hı.
Trafik sigortaları zorunlu sigortalar. Kasko sigortaları ise insanların seçeneğine bağlı. Trafik sigortalarındaki düşüş bunun çok net göstergesi.
Evet.
Zorunlu sigortayı bile vatandaş yaptırmaktan iptina ediyorsa bu demek ki e, biraz geri çekilme var.
Hı hı.
Yani siz trafik sigortasını yaptırmadığınız zaman aracınız bağlanır ya da polisten ceza yersiniz.
Hı hı.
Ama buna rağmen sigortasızlık oranında da ciddi bir şekilde iki bin dokuzda yükselme yaşandı.
Evet. Peki bu nasıl canlandırılacak? Bunu birazdan konuşacağız ve e, zorunlu sigortalar dışında isteğe bağlı sigortalarda tabii bir anlamda e, ekonominin canlanmasına ilişkin bize gösterge. E, Sayın Mehmet Üst, sohbetimiz birazdan devam edecek. Ekonomik görünüme ilişkin e, MÜSİAD toplantısını takip ettiğimizi söylemiştik sizlere. E, MÜSİAD toplantısında TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu e, ekonomik görünüme daha çok iç gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. İzliyoruz.
Gözümüz dünya.
MÜSİAD toplantısındaydı TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu. Bu arada sizlerle paylaşmak istediğim bir haber var. MÜSİAD Genel Başkanı Sayın Ömer Cihat Var'dan e, bu toplantıdan bir gece e, önce bu toplantı e, gecesinde bir kalp rahatsızlığı geçirdi. E, şu anda yoğun bakımda ancak sağlık durumunun iyi olduğu haberleri geliyor. Kendisini e, hatırlayacaksınız, programımızda da ağırlamıştık. E, geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum. E, Sayın seyirciler, piyasa gündemini e, şimdi değerlendireceğiz. Son gündem, son e, görünümün nasıl olduğunu zannediyorum telefon bağlantımız e, hazır. Marbaş Borsa İşlemler Müdürü Sayın Aynur Çal telefon hattımızda. E, Aynur Hanım, hoş geldiniz Ekonomi Ajandası'na.
Merhabalar, iyi yayınlar.
E, teşekkür ederim. E, görünümün birden negatife döndüğünü gördük e, dünya borsalarında ve İstanbul Menkul Kıymetler Borsası da bundan etkilendi. E, son durum nedir? Avrupa'dan gelen haberler, Amerika'dan gelen veriler ışığında.
Evet, ee, Yunanistan'la beraber İspanya ve Portekiz'den de e, sorun, İspanya ve Portekiz'in de sorun teşkil etmesi tabii e, piyasaları hemen olumsuz etkiledi. E, biz bugüne kadar e, yurt dışıyla ayrışıyorduk biliyorsunuz. E, beklentimiz vardı.
Hı hı.
S and P'nin not artırım beklentisi, e, I M F e, beklentisi. Fakat e, bugün Babacan'ın açıklamalarına göre I M F'nin Mayıs'a kadar ötelenmesi bizde de bir e, moral bozukluğuna yol açtı. Tabii yurt dışındaki bu olumsuzluklar, e, Amerika'dan gelen verileri olumlu bekliyorduk ama onlar da bugün olumsuz geldi. E, bu olumsuzluklara karşı tabii ki İstanbul Menkul Kıymetler Borsası da artık dayanamadı. Bugün yüzde ikilere varan bir kayıplar yaşıyoruz.
Evet.
Bu kayıp e, süreci ne kadar devam eder ya da hangi haberler e, ışığında tekrar toparlanma bekleniyor?
Yani bu, biz dediğim gibi yurt dışından ayrılmıştık. Bu bir düzeltme ya da hani yurt dışında olumsuzluğuna karşılık bir değer kaybı da olabilir. Ama her şeye karşı bir temkinli e, harekette etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Açıkçası elli dört binin altında kaldığımız zaman elli üç binlere kadar bir geri çekilme olabilir. Ama bunun altı tabii gene gelecek verilere bağlı. E, dolardaki yükseliş ve euronun gevşemesi, e, paritelerin gevşemesi hepsi birbirine bağlantılı. Açıkçası bekleyip görmemiz de gerekiyor biraz.
E, Aynur Çal, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Piyasalarda son görünüm, son durum böyleydi. Stüdyo konuğumuz Sayın Mehmet Üst'le sohbetimiz devam ediyor sigortalar hakkında. Özellikle acaba yaygınlaşması konusunda hangi noktadayız ve iki bin onda acaba görünüm nasıl çok daha iyi noktaya gelebilir? Devam ediyoruz. Sigorta Bilgi Merkezi Müdürü Sayın Mehmet Üst'le birlikte olduğumuzu söylemiştik. Sayın Üst, hemen sormak istiyorum. E, hakikaten burada manzaranın nasıl olduğu e, önemli ama e, bilgilendirme burada sizin e, projelerinizde çok daha fazla önem kazanıyor. E, şimdi araç alıp satarken <clears throat> e, yeni zannediyorum hayata geçen e, Tramer projesi sistemi burada çok önemli. Dilerseniz bununla devam edelim. Nasıl bir fayda sağlıyor? Çünkü bilinçlenmeyle de E, sigortanın hayatımızdaki yerinin artacağını e, biliyoruz. Ve bir başka projeniz daha var Tramer kapsamında. Otokontrol e, sanıyorum bu alt projenin de ismi. E, bilgi alabilir miyiz bu projeler hakkında?
Tabii memnuniyetle. Efendim biliyorsunuz e, Tramer zaten e, kısa adı e, Trafik Sigortaları Bilgi Merkezi. Tramer kapsamında normalde bütün Türkiye genelinde üretilen trafik sigortaları, kasko sigortaları, yolcu taşımacılık sigortalarının bütün üretilen poliçeleri ve hasarları bu merkezimizde toplanıyor.
Hı hı.
Tramer iki bin dört yılında faaliyete geçti ve bu konuda bütün oto sigortalarla ilgili gerek kişi bazında gerek araç bazında tüm hasarları ve verileri bu merkezde topluyoruz. Bu hem hazinenin hem sigorta sektörünün hem vatandaşın hem de kamu otoritesinin hizmetine sunuyoruz. Ee, bununla ilgili tüm oluşan kazalar ve mevcut olan araçların hasar geçmişleri de Tramer veri tabanında ve yeni adıyla artık Sigorta Bilgi Merkezi'nin altında faaliyet gösteriyor Tramer. Çünkü Tramer gibi üç merkez daha kuruldu. Sağlık, hayat ve diğer poliçeler, diğer sigortalarla ilgili. E, bu kapsamda gerek mahkemeler olsun, sigorta sektörü olsun, sigorta sektörü özellikle online E, Tramer veri tabanından poliçeler üretilirken direkt bilgi alarak e, poliçeler üretiyorlar. Dolayısıyla buradaki tüm sigorta sahtekarlıkları olsun, kaçaklar olsun tamamı giderilmiş oldu.
Hı hı.
E, bugün Hakkari'de bir poliçe düzenlendiği zaman o oradaki düzenleyen acente online internet üzerinden Tramer e, sistemine sigorta şirketinin bilgisayarı bağlanıyor ve poliçe o anda üretiliyor.
Evet.
iki bin üç yılında kuruldu. O günden bugüne kadar şu anda yaklaşık e, Tramer'de otuz iki buçuk milyon e, otomobilin, şey araçların kaydı var. Biliyorsun on dört buçuk milyon şu anda TÜİK'in verilerine baktığımızda on dört buçuk milyon civarı araç kaydı var. Bütün bu araçların hasar geçmişi şu anda yeni adıyla artık sigorta bilgi, evet, Tramer'de kayıt altında.
Tramer'le kayıt altında.
Biz buradan yola çıkarak ikinci el oto piyasasında özellikle vatandaşların çok mağduriyeti de yaşanıyor. Yani siz gidip bir piyasadan, pazardan araç alıyorsunuz.
Hı hı.
O araç aldığınız zaman hasarlı mı hasarsız mı bilme şansınız yok. Ya bir ustaya götürüp gösteriyorsunuz. Aracın geçmişinden haberiniz yok. Yani boya hasarı mı var? Araç bazen pert olduğu halde piyasaya pert dediğimiz yürüyebilen aksanlarıyla fakat çok önceden ağır hasar görmüş fakat hasarsızmış gibi vatandaşlara satılabiliyor.
Hı hı. Bu tespit nasıl yapılabiliyor Sayın Üst? Yani Tramer'de bu bilgileri toplarken nasıl çalışıyor?
Şimdi efendim eğer e, Tramer'de şimdi bunu e, şöyle değerlendirmemiz lazım. Eğer bir araç sokak arasında tamir edilmiş ve sigorta kapsamı dışında hasarı varsa biz bunun hasarı ile ilgili bilgiyi vermiyoruz. Tabii e, trafik sigortası zorunlu olduğu için on dört buçuk milyon araçtan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunların on üç milyon e, tutarındaki araçların verisi bizde mevcut. Sigortasız araçlar nedeniyle bizde olmayanlar da var ama ağırlıklı bunlar trafiğe çok az çıkan ve Anadolu'da olan araçlar. Dolayısıyla hasar yaptığı zaman araç gerek kasko kapsamında bir hasar tazminatı almışsa gerekse trafik sigortası nedeniyle kaza yaptığında mutlaka sigorta şirketinden bir tazminat ödemesi yapılıyor.
Evet.
Bu tazminat ödemeleri sigorta bilgi merkezinde kayıtlı olduğu için bütün hasar verileri tarihleri itibariyle nasıl bir hasarı var, meblağı ne kadar, bunların tamamı Tramer veri tabanında kayıtlı. Biz bunun üzerinden yola çıkarak e, kişilerin T C kimliği ve eğer kurumsal bir araçsa vergi kimliği de bizde kayıtlı. Araç plakasından bütün araç geçmişi de bizde mevcut olduğu için vatandaşın kolay ulaşabilmesi için aracın geçmişi hasar bilgisini öğrenebilmesi amacıyla sadece plakayı yazarak elli altı altmış dörde gönderiyor. Bu otokontrol elli altı altmış dört böyle çıktı.
Evet.
Cep telefonundan elli altı altmış dörde.
elli altı altmış dört, evet, ilk etapta şu anda tabii tek bir G S M operatörüyle Ağustos'tan başladı.
Hı hı.
E, tamamı, tamamı başlayacağı için şey yapmak istemiyorum ama e, ağırlıklı tabii Turkcell ile başladı, Vodafone'la önümüzdeki hafta, bir sonraki haftada umuyoruz Avea ile başlayacak.
Yaygınlaşacak zannediyorum. Hı hı.
Dolayısıyla tüm operatörleri kapsayacak ve yaygınlaşacak.
Yaygınlaşacak. Plaka yazarak e, elli altı altmış dörde gönder.
Sadece plaka yazılıyor. O plakayı S M S olarak elli altı altmış dörde vatandaş gönderdiği zaman o aracın bütün geçmişteki hasarlarını biz bir S M S'te geri dönüyoruz. Kaç hasarı var, tarihi ve meblağıyla. Burada şu önemli. Aracın plakasını yazıyor vatandaş ama sistem onun önce aracın şasi numarasına ulaşıyor. Şasi numarasından plaka değişmiş olsa bile bütün aracın geçmişini gönderiyor. Çünkü biliyorsunuz plakalar başka bir şehirden başka bir şehire araç satıldığı zaman plakası değişiyor.
Hı hı.
E, atan vatandaş onun güncel plakasını göndereceği için sistem onun önce son kaydına ulaşıyor. Aracın şasi numarasını tespit ediyor. O şasiden o aracın bütün geçmişine bakıp ve S M S'le geri dönüyor.
Evet. Bu taşıtlarla ilgili bu konu, bu yeni sistemler, tramer ve <clears throat> otokontrol sistemi ya da bunun dışında taşıt sigortaları, kasko, zorunlu sigortalarla ilgili bir sıkıntı, e, tabii suistimaller sigorta şirketlerinin daha çok sıkıntı duyduğu bir konu ama e, izleyicilerimizin, vatandaşların sıkıntı duyduğu bir durumla karşı karşıya kalınırsa sizinle direkt iletişime e, geçmeleri gereken bir kanal var mı?
Efendim şimdi e, e, Sigorta Bilgi Merkezi'ne eğer oto sigortalarla ilgili e, poliçesinden bir şüphe duyuyorsa bize bizim web sitemizden vatandaşlara açık kendi poliçesini sorgulama imkanı var.
Hı hı.
Yani e, gerek T C kimliğinden gerek vergisinden ya da aracın plaka veya şasi numarasını vererek poliçesinin var olduğunu öğreniyor. Bu bir defa e, direkt vatandaşın poliçesinin sahte olup olmadığı ya da var olduğunu evet e, kanıtlayan bir unsur.
Hı hı, İçini rahatlatan bir unsur.
Böyle bir hizmet
Sigorta Bilgi Merkezi olarak mı ulaşabilirler?
Tramer nokta org nokta tr'den de Sigorta Bilgi S B M nokta org nokta tr'den de, yani Tramer nokta org nokta tr'den, evet Tramer nokta org nokta tr'den ulaştığı zaman vatandaş kendi poliçesini sorgulayabilir, hasarın olup olmadığını da öğrenebilir.
Hı hı. Tramer nokta org nokta t r.
Ama e, bunun yanı sıra bizim yeni başlattığımız bir hizmet daha var. Bu gerek vatandaş, gerek sigorta şirketi, gerek kamu otoritesi için sigorta sahtekarlıklarına yönelik. Yani bunu tamircisi olur, sigorta şirketi olur, eksper olur, e, herhangi bir e, kişi ya da kurum e, Hazine Müsteşarlığı Sigortacılık Genel Müdürlüğü'nün genelgesi doğrultusunda e, ihtimal diye sigorta sahtekarlığı ihtimaliyle bir ihbar mekanizması oluşturduk. E, SİSPİS projesi diyor, Sigorta Sahtekarlıkları Bilgi Sistemi diye. Orada e, vatandaş dahil ne ile alakalı bir problem ya da şikayeti varsa oraya internet üzerinden gene Tramer nokta org nokta tr'den girebilir.
İhbarını giriyor. İhbarı sigorta şirketleri kale alacak şekilde değerlendirebiliyorsa biz onları otomatik elektronik ortamdan bilgilendiriyoruz.
Evet.
Burada filtrelenip gerekirse vatandaş bilgisini yazmışsa e-mail ya da cep telefonunu, onlara da geri bir besleme ile bilgi vermeye yönelik yeni bir proje daha başladı.
Evet. Ee, hı hı.
Diğer türlü sorunları, hasarlarla ilgili sorunları varsa bunlarla ilgili e-mail, gene e, web sitesinden e, e-mail ile ya da faksla bizi bilgilendirebilirler. Direkt telefonla vatandaşa tabii çağrı merkezi olmadığı için hizmet verme şansımız yok.
Güzel. Verimli de olmayabilir zaten.
Verimli de değil, evet.
Maille belki sorununu çok daha ayrıntılı aktarabilir.
Ama maille sorabilirler, evet.
Ee, çok güzel oldu. Tabii bilgilendirme oldukça e, sigortayla e, bireyler arasındaki e, iletişim de çok daha iyi ve sağlıklı olacak.
Kesinlikle.
E, aslında hayatımızın birçok noktasında e, kazalarda, hasarlarda bir telafi e, mekanizması. Bu da bu bilgilendirmelerle zannediyorum daha olumlu bir noktaya gelecek. E, bu taşıt sigortaları ile ilgili, kasko ile ilgili Ee, bize gelen bazı sorular vardı. Bunu da az bir vaktimiz kaldı. Son bölümde size sormak istiyorum.
Evet.
Ee, tabii bir başka soru da suistimallerle birlikte mesela. E, belki de prim oranları çok yüksek. E, acaba bu e, iletişim ağının iyi kurulması burada prim oranlarının biraz daha düşüp bu e, sistemin daha da yaygınlaşmasını sağlar mı?
Doğru. Kesinlikle bakın bu şu anda bahsettiğimiz şeyler, e, şu e, otokontrol elli altı altmış dört olsun, bu sigorta sahtekarlıkları ihbar hattı olsun. Bir de biliyorsunuz Nisan iki bin sekizde maddi hasarlı kaza tespit tutanakları başladı. Bütün bunun veri tabanı da Tramer'de, yani Sigorta Bilgi Merkezi'nde.
Evet.
Tüm vatandaşlar kaza e, oluştuktan sonra maddi hasarlı kaza tespit tutanağı sigorta şirketine gönderiyor. Resimleriyle beraber Sigorta Bilgi Merkezi'nin veri tabanında işleniyor bunlar ve bütün sigorta sektörünün hizmetine sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili de bilgi alınabilir aslında. Bütün bu mekanizmalar aslında e, bir yerde hasardan bilgilenme olduğu zaman e, ve sigorta şirketleri de buradan bilgilendikçe e, sigortaları primlerinin de bir yerde bunun düşmesine neden olacak. Çünkü sahtekarlığı ne kadar azaltırsanız, e, hasarlar ne kadar azalırsa e, ortak paydaya düşen prim de o derece azalacak. Yani aslında sigortasız kişiler sigortadan kaza yapıp bol hasar verenlerin bir yerde primini ekstra ödüyor.
Çok güzel. Hı hı. Evet, evet, çok haklısınız.
Hasar düşerse vatandaş kesinlikle ortak bir havuz.
Dengesizlik oluşuyor. Burada örneğin ticari araç sahiplerinin de biraz serzenişi var. Yani sigorta e, prim oranlarının diğer araçlardan üç dört kat neredeyse fazla olduğuna dönük şikayetler var.
Efendim onun sebebi şu. Yani şimdi evet, ticari araçlar biliyorsunuz yirmi dört saat trafikte dolaşıyor.
Çok e, kısa alayım çünkü programımızın sonuna geldik. Hı hı.
Bunlar bir risk e, ölçümüdür. Yani sürekli trafikte dolaşan bir aracın riskiyle ya da içerisinde yolcu taşıyan bir aracın riskiyle özel otoların riski bir değil.
Evet.
Bunlar bütün risk yönetimiyle ortaya çıkıyor.
Risk dağılımıyla. Hı hı.
Tabii bir de onların Tramer'den gene alınan verilerle hangi araç grubunda daha çok hasar oluyorsa o değere göre primler belirleniyor zaten.
Peki, bu konuya da kısaca değinmiş olduk. Sayın Mehmet Üst, ağzınıza sağlık efendim.
Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgiler aldık sizden, görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ekonomi ajandasını noktalıyoruz. Yarın gündemi yine birlikte takip edelim. Mutlu akşamlar.